Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bileşke fonksiyonla ilgili çalışacağız. Bileşke fonksiyonun tanımını vereceğiz ve farklı tarzda örnekler çözmeye çalışacağız. Ama baştan şunu söylemeliyim. Eğer ki ters fonksiyonda eksiğiniz varsa mutlaka önce ters fonksiyonu ve özelliklerini öğrenmelisiniz. Buyurun başlayalım. Bileşke fonksiyon. F öyle ki A'dan B'ye. A'dan B'ye bir f fonksiyonu tanımlanıyormuş. G de B'den C'ye tanımlanıyormuş. G fonksiyonu. Şimdi arkadaşlar, o halde ben şunu diyebilir miyim? A fonksiyonu içerisindeki herhangi bir x'in görüntüsü B içerisinde fx midir? Peki B, G fonksiyonu için tanım kümesi konumunda mı? O halde f'in G altındaki görüntüsü nedir? G içinde fx'tir. İşte arkadaşlar, bu yazım var ya, G içinde fx. G bileşke f x olarak ifade edilir. Buradaki işaret bileşke anlamında kullanılır. Okunurken bileşke diye okunur. G bileşke f. Burada genellikle öğrenci A'dan C'ye gidildiği zaman hani F ve sonra G yazılmış oluyor ya. F bileşke G diye hataya düşer ancak bu A'dan C'ye gözüküyor ki bakın gof olarak çıkmış. G bileşke F için diyebilirim ki o halde gof öyle ki A'dan C'ye, yani şuraya gof diyorum. Dikkat, G sağda F solda kalıyor şeklinde okunmuş olacak. Gof öyle ki A'dan C'ye. Tanımlı olduğu aralıkta F ve G fonksiyonları. Bakın iki tane fonksiyon kuralını vermiş. Fog'u ve gof'u sormuş. Bakalım. Şimdi fog nasıl bulunacak? Neydi? Fog aslında F içinde Gx miydi? Bakın arkadaşlar, sağdan sola doğru gömülüyor. G F'in içine doğru gömülüyor. Aslında ne demek bu? F'teki x yerine G'nin yazılması demek değil mi? F'teki x yerine G yazıyorum. Yani fx eşittir iki x artı dört diye elimde var zaten. Gx x eksi beşi ben x yerine yazacağım. Yani f içine x gördüğüm her yere gx yazınca Böyle bir şey elde etmiş oluyorum değil mi? İşte bu aslında benim fog'um olmuş olacak. Yani f gx neydi? X eksi beş eşittir iki çarpı yine gx yerine x eksi beş yazdım. Artı dört. Hesapladım. F x eksi beş. Aslında ne diyeyim buna ben artık? Buradan geliyorum değil mi? Fog diyeyim. Fog x eşittir iki x eksi on dört daha iki x eksi altı olarak buldum. Peki bir de gof'u bulalım. Yine burada ne diyeceğim? Gof x eşittir. F'i g'ye doğru gömeceğim değil mi? Yani g içinde fx demek. O halde gx neydi? Bakıyorum x eksi beş. Yani x gördüğüm yere f mi yazacağım? G fx eşittir fx eksi beş olacak. G fx neydi arkadaşlar? iki x artı dört. iki x artı dört fx iki x artı dörttü. Eksi beş. Artık ben bunun yerine g bileşke f yazabilir miyim? Buradan geldim değil mi? iki x artı dört eksi beş iki x eksi bir geldi. Bu arada neyi fark ettim? Fog ile gof eşit mi? Hayır. Yani bileşke işleminin değişme özelliği yoktur demiş olacağım. Başka nelerin farkındayım? Ben aslında fog'u bulurken G'yi F'teki x yerine yazmadım mı? Bakın fx eşittir iki x artı dörttü. G'yi yani x eksi beşi aldım. X yerine yazdım. Bakın iki çarpı x eksi beş artı dört. Gof'u bulurken ne yaptım? F'i aldım aslında. G'deki x yerine yazdım. Bakın G'de ne var? X eksi beşteki x yerine F'i yazdım. iki x artı dört eksi beş olarak. İşte gözüküyor burada iki x artı dört eksi beş olarak. O halde şöyle söyleyebilirim. Fog x'i bulmak için G F'deki x yerine yazılır. Dolayısıyla gof için de F G'deki x yerine yazılacaktır. Yani arkadaşlar sağdakiler sola yazılacaktır diyebilir miyim? Fx eşittir dört x artı beş ise f bileşke f'in tersi. Kendisiyle tersinin bileşke işlemini sormuş. Bakalım fx zaten dört x artı beş. Bir önceki çalışmamızda tersin pratik olarak da bulunuşunu görmüştük. Neydi? X eksi beş bölü dört. Peki arkadaşlar f bileşke f'in tersi yapmak istiyorum değil mi?
F'in tersini alacağım. F'teki x yerine yazacağım. Yani x eksi beş bölü dördü alıyorum. Buradaki x yerine yazıyorum. Yani dört çarpı x'i kaldırdım. Yerine x eksi beş bölü dört yazdım. Artı beş. Ne buluyorum? X eksi beş, beş daha x buluyorum. Yani f bileşke f'in tersi x eşittir x çıktı. O halde f bileşke f'in tersi x birim fonksiyon değil mi? Bu arkadaşlar böyle de gösteriliyor. F ile f'in tersi birleşince. Bana bunun şu tür faydası olacak. F'in tersi bileşke, f bileşke g gördüm mesela. Bu ne yapıyor? Birim fonksiyon dedik değil mi? Birim fonksiyon diğer adı neydi? Etkisiz fonksiyon, özdeş fonksiyon. Bunlar birbirini yok ediyor. Geriye sadece g kalıyor diyeceğiz. Böyle bir faydası olacak. Peki diğerine bakalım. F'in tersi bileşke f. Biliyorsunuz bileşkenin değişme özelliği yok dedik. Peki burada yine birim fonksiyon dönüşüyor mu? Görelim. Peki ne yapacağız? F'i alacağız. F'in tersindeki x yerine yazacağız. F'i alıyorum. Şuradan bakayım. F'i aldım. dört x artı beşi tersteki x yerine yazıyorum. dört x artı beş eksi beş bölü dört. Ne oldu? beşler gitti. dört x bölü dörtten x geldi. Bir şey değişmedi arkadaşlar. F'in tersi bileşke f de yine birim fonksiyonmuş. Sonucuna ulaştık. Peki merak ettim. F bileşke G bileşke H desem. Burada öncelik kalsa mesela önce G bileşke H şöyle eşit midir acaba F bileşke G bileşke H'a? Ben sadece parantez yerini değiştirdim. Yani ne yapmış oldum arkadaşlar? Böylelikle önceliği değiştiriyorum değil mi? Burada G bileşke H'ı önce yapacağım. Sonra F. Buraya hemen fx eşittir x artı bir, gx eşittir iki x, hx eşittir de x eksi bir olsun. Kolay işlem yapılabilen fonksiyonları seçelim. Şimdi burada önce goh'u bulmam gerekiyor. Hemen goh nasıl bulunacak? H'ı al, G'ye yaz. X eksi biri al, G'deki x yerine yazdım. Peki ne buldum? Şöyle iki x eksi iki diyelim. Sonra goh'u al, F'e yaz. Peki goh'u alalım, F'e yazalım. Yani iki x eksi ikiyi alalım, x yerine yazalım. O halde ne bulmuş olacağım ben? F bileşke, G bileşke H'ı bulmuş olacağım. Evet, goh'u aldım. iki x eksi ikiyi F'deki x yerine yazdım. Artı biri de unutmadım. iki x eksi bir bulduk bu tarafı. Peki bir de diğer taraftan bakalım. Fog'u bulacağım öncelikle.
Fog x, G'yi alıyorum. F'in içine koyuyorum değil mi? iki x alıyorum. F'teki x'lerimi yazıyorum. iki x artı bir yaptı. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Fog burada. H'ı alacağım. Fog'daki x yerine yazacağım. H x eksi biri alacağım. X yerine yazacağım. Önce şunu bir diyelim. Bunu yapınca ne yapmış olacağız? Fog'la H'a bileşke uygulamış olacağız. H'ı aldım x eksi biri. Buradaki x yerine yazdım. iki x eksi iki bir daha iki x eksi bir geldi. Burada da gördük ki arkadaşlar F bileşke G bileşke H eşittir F bileşke G bileşke H. Bu özelliğin adı neydi? Birleşme özelliği. O halde ne diyorum? Bileşke işleminde birleşme özelliği vardır. Şimdi fog x ve fx verildiğinde gx'i nasıl elde ederiz? Şimdi elimizde ne varmış? Fog x ve fx varmış. Bize bir fog x vermişler. Bir de fx vermişler. Diyorlar ki gx nedir? Nasıl bulacağız? Önceki sayfalarda ne dedim? Fog içinden G'yi çekmek istiyorsam F'i yok etmem yeterli olacak mıdır? O halde arkadaşlar F'in tersi bulunur. Buraya yazdım. Şimdi niye buraya yazıyorum da buraya yazmıyorum? Çünkü değişme özelliği yok. Eğer siz şimdi sileceğim bir şeyi yazacağım. Bunun sağına F'in tersi koyarsanız F ile F'in tersinin bileşke işlemine girmesi için G ile F'in tersinin yer değişebilmesi lazım. Ancak bunlarda yer değişme özelliği var mı? Yani değişme özelliği var mı? Yok. O halde ben F'in olduğu tarafa bileşke işleminde sokmam lazım ki F ile bileşke işlemine girebilsin. İşte bu durumda bunlar birbirini yok eder. Geriye G kalır. Bu olabilir. Yöntemlerden biri bu olabilir. Bunu da alalım buradan. Başka ne olabilir? Elimizde fog x mi vardı? Fog x demek ne demekti? F içinde gx demekti. Şimdi ben bunu biliyorum. E ben F'i de biliyorum. F'i de biliyorum. O halde arkadaşlar F'i biliyorum. F G X'i de biliyorum. Ben ne yapabilirim? F'teki x gördüğüm yerlere gx yazarsam f G X ile bunu eşitlemiş olurum. Ve fonksiyon eşitliklerinden çözebilirim. Hemen bir örnek çözelim isterseniz.
Fx eşittir üç x eksi iki. Fog x, gx nedir? Şimdi birinci yola göre plan neydi? Fog'daki f'in olduğu yere f'in tersini yazarak bunları birbirini yok etmesini sağlayıp g'yi bulmaktı. Peki ilk olarak birinci yol diyelim o zaman, bunun adını koyalım. F'in tersini bulmam gerekiyor. Nedir f'in tersi? X artı iki bölü üç müdür? Bir de elimizde ne var? Fog x. O neymiş? bir eksi beş x. Yapmak istediğim şey neydi? F'in tersi ile fog. Şimdi önceki sayfalarda birleşme özelliğinin olduğunu vurgulama sebebim daha iyi anlaşılmıştır herhalde. Ben bunu yapmak yerine bunu da yapabileceğimi biliyorum. Bunu yapınca bunlar gidecek, değil mi? Peki fog'u alıyorum. Yani bir eksi beş x alıyorum. F'in tersindeki x yerine yazıyorum. bir eksi beş x artı iki bölü üç. Bunu yapınca ben ne bulmuş olacaktım? Direkt gx'i. O halde gx eşittir üç eksi beş x bölü üç. Şimdi matematikte en heyecan duyduğum şeylerden biri başka bir yoldan yapınca aynısını bulduğumu görmektir. Bir de diyelim ki fog demek, fog demek f içinde gx demekti. Bize bu verilmiş mi? bir eksi beş x olarak. Elimizde bir de fx var mı? üç x eksi iki olarak. Şimdi bir önceki sayfada ifade ettim. Buradaki x yerine gx yazarsam her yerde yazmak zorunda mıyım? Yazalım. F gx eşittir üç gx eksi iki. Bu fgx demek zaten fog demek değil mi? E burada da var bir eksi beş x. Bu o zaman bir eksi beş x'e eşit olması lazım. Burada g'yi yalnız bıraktığım zaman bununla aynı sonucu bulmam gerekiyor. Bakalım. üç gx eksi ikiyi attık. üç eksi beş x. Her tarafı üçe böldük. Gx eşittir üç eksi beş x bölü üç. Tıpatıp değil mi? Aynısı gelmiş oldu. F bileşke G'nin tersi üç x artı iki eşittir x artı beş bölü üç olarak verip F'in tersi iki eşittir altı demiş. Peki G altıya ulaşmak istiyoruz. Ne yapabiliriz? Şurada yazılan ifade aynı zamanda şöyle demek mi? F içinde G'nin tersi üç x artı iki demek. Peki ne yapabilirim başka? Şimdi elimde f'in tersi verilmiş. F'in tersinin bir görüntüsünü biliyorum. Biliyorsunuz ters fonksiyonda vurguladığımız bir şey vardı. İç, dış yaparsak tersini almış olacak mıydık fonksiyonu? Şuraya ben yine de bir bilgi yazacağım.
O halde ben f'in içindeki ifadeyi dışarı çıkartıp x artı beş bölü içeri, içeri koyarsam f'in için çıkarttığım için f'in tersini almış olacak mıyım? Onun dışında başka hiçbir şey değiştirmiyorum. G'yi de dışarı aldım. G'nin tersi üç x artı iki. Şimdi ben ne biliyorum? Soru bana demiş ki f'in tersi ile iki altı. Yani bu içerisi iki iken sonuç altı. O zaman bunu mümkün kılan x'i bulmak lazım. X artı beş bölü üçü iki yapan x değeri bir. biri yazıyorum iki tarafta da. F'in tersi biri yazdım, bakın iki eşittir. G'nin tersi biri yazdım beş. Ben ne demiştim? F'in tersi iki eşittir. Daha doğrusu soru ne dedi? altı olacak. O halde bu altıya eşit olması lazım. F'in tersi iki. G'nin tersi beş eşittir altı demiş oldu değil mi? Bir kere daha iç dış yapalım mı? Bunu yapınca ne oluyor? G'nin tersinin içini dışarı çıkarttığım için G'nin tersinin tersini almış oluyordum. Bir fonksiyonun tersinin tersi kendisiydi değil mi? G'nin tersinin tersi G olacak. altıyı içeri aldı, beşi dışarı attı. Soru da çıkmış oldu. Evet, elimizde böyle bir bilgi var. F bileşke G'nin tersi, G'nin tersi bileşke F'in tersi oluyormuş. Bunu anlamak için bir ilk sayfaya gidelim mi arkadaşlar? Dedi ki gof üzeri eksi bir ne olması lazım? F'in tersi bileşke G'nin tersi olması lazım. Şimdi buradan anlamaya çalışalım. Gof'un tersi. Şimdi gof bu mu böyle? Gof'un tersi demek ne demek? Bu. G bileşke F'in tersi. Bu, bunun verdiği sonuç ne olacak? Buraya göre düşünürsem x olacak değil mi? Bunun verdiği sonucun aynısını f'in tersi bileşke G'nin tersi de veriyormuş. Şimdi f'in tersi ne olur? F buysa f'in tersi. G buysa G'nin tersi. E zaten bakın gidişat böyle ya şimdi. Biz mavi çizgiye bakın lütfen. F, G iken gof demedik mi? Yani sağdan sola okuduk değil mi ismi? O zaman bunu nasıl okuyacağım? Böyle böyle. O zaman buradan buraya okuyacağım değil mi? Gidiş yönünde sondan başlayarak okuyorum. Gidiş yönünde sondan başlayarak F'in tersi bileşke G'nin tersi. O halde şuradan okuyarak söylüyorum. Ben gof üzeri eksi biri buluyor oluyorum. F'in tersi bileşke G'nin tersi derken.
Peki. Tekrar dönelim. Bize verilen G bileşke F'in iki x artı üç oldu. Şimdi buradaki ifade H'ın tersi bileşke F tersini vermiş. Go'u sormuş. Neler yapabilirim? Öncelikle bu tersi içeri dağıtabilirim değil mi? Yani bize verilen H'ın tersi bileşke F'in tersini eşit olarak ne diyebilirim? F üzeri eksi bir bileşke H üzeri eksi birin eksi biri ne yapar? Kendisi bu olmuş olur. Bu da x eksi iki demek. Yani soru bunu vererek aslında bunu da vermiş oluyor değil mi? Aynı şeyi söylemiş oluyoruz. F'in tersi bileşke H. Bunu ne yaparım? Bana ne soruyor? Go. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada gof var. Bunu bir yazalım şuraya bir. Bir plan kuralım. Bir gof elimizde. Bir de ben bunu buldum. F'in tersi bileşke H. Sanırım siz de gördünüz. Bileşkeye sokarsam F'ler birbirini eritecekler. Geriye gof mu kalacak? Bunu yapmak için benim ne yapmam gerekiyor? Ki bu ne demek? Gof demek. Bunu şimdiden yazdım buraya. F'in tersi bileşke H'ı al. Gof'taki x yerine yaz. F'in tersi bileşke H yani x eksi ikiyi al. Gof'taki x yerine yaz. iki çarpı x eksi iki artı üç. iki x eksi dört. üç daha iki x eksi bir oldu. Evet. Fx fonksiyonu verilmiş. İşte gördüğünüz gibi tanım ve görüntü kümesinden de sayılar atılmış. Bunun nedenini fonksiyonun ters videosunda uzunca konuştuk. Burada bunu odaklanalım. Şimdi f bileşke, f bileşke, f bileşke diye gidiyor. Bir şey olması lazım. Yani iki bin on sekiz tane f için bunu yaptırtmayacaktır bana. Yani iki bin on yedi tane bileşke var burada. Yaptırtmayacaktır değil mi? Bir şey var burada. Ne olabilir? Şimdi burada ne tür bir şey çıksa bana kolaylık olurdu? Açıkçası birbirini götürseler ya da bir sistem olsa kolaylık olurdu. Birbirini yok edeceklerse acaba F ile F'in tersi arasında bir ilişki var mı? Bir görmek istiyorum. Belki F bileşke F bir kolaylıktır. Belki de F'in tersinden direkt daha hızlı göreceğim bazı şeyleri. Bir bakalım F'in tersi nedir? Hızlı da alabiliyoruz zaten değil mi? Eksi bir buraya geliyordu artı bir olarak. iki x. Buradaki sabit de yukarıdaki x'in katsayısının negatifini alıyordu. Yani eksi bir olarak geldi. Sanki hiçbir şey yapmamışım gibi oldu. Aynı şeyi buldum. F ile F'in tersi eşitmiş arkadaşlar. Bahsettiğim kolaylık bu. Yani şimdi böyle yazmış, uzun uzun yazmış.
Biz de şöyle yazmış olalım. iki bin on sekiz taneymiş. Şimdi F'lerden birer tanesini F'in tersine dönüştürsek. Böyle bunu F'in tersi yapalım. Bunu F'in tersi yapalım. F'in tersi yapalım. F'in tersi yapalım. Nasıl bir şey okurum? F bileşke F'in tersi. Bileşke F. Bileşke F'in tersi. Bileşke diye gitti. Bileşke F. Bileşke F'in tersi şeklinde gitti ve iki bin on sekizde de sordu. Her F bileşke F'in tersi birim fonksiyon değil mi? Hiçbir şey kalmadı ki. Bunun cevabı ne olacak? Yine iki bin on sekiz kalmış olacak. Hepsi gitti. Burada şöyle bir şey sorulabilirdi. iki bin on sekiz tane değil de iki bin on dokuz tane olsaydı ne olurdu? Hepsi gider. Dışta bir tane bileşke F kalır mı? Buradaki her şey gitmiş oldu. Yani F iki bin on sekizi sormuş olurdu. Sadece bu olurdu. Onun için de x yerine iki bin on sekiz yazıp hesaplardık. Ha, soru bize sadece iki bin on sekiz tane F dediği için direkt cevap kendisi oldu. Onu bulduk. Hatta bir de buradan parçalı fonksiyon bile tanımlarız değil mi? Bunun eşiti dedim. Açtım. O zaman şöyle diyebilir miyim? F'in adedi n olsun. N tane f olsun diyelim. Şuraya iki bin on sekizi de n yazayım. N tane. N çift ise n tek ise yapabilirim bak. N çift ise o zaman cevabı nedir? N çift ise cevabı hep iki bin on sekizdir. N tek ise cevabı nedir? O da F iki bin on sekizdir. Parçalı fonksiyonda dönüştürmüş olduk. Evet arkadaşlar, bileşke fonksiyonu tamamlamış olduk. Bileşke fonksiyon tanımını verdik. Bileşke fonksiyonda bence en dikkat çeken, insanların en çok hataya düşebileceği olay, hani A'dan B'ye, B'den C'ye tanımlanmış fonksiyonu bileşke adını yazarken B'den C'ye tanımlanmış olanı adını önce yazdığımızı lütfen kaçırmayın. Onun dışında bazı farklı örnek tarzlarına da yer verdik. Bileşke fonksiyonun ters fonksiyonla olarak ortak hazırlanmış sorularının daha da güzel olabileceğini unutmayın. O açıdan bir fonksiyonu bütün olarak bilmeniz gerektiğini de tekrar vurgulamış olayım. Yine ters fonksiyonda söylediğim gibi bileşke fonksiyonun da grafik örneklerini fonksiyon grafikleri videolarından izleyebilirsiniz. İyi günler dilerim, iyi çalışmalar dilerim.